Nereye gidiyoruz bugün?
Denize!
Hazır mıyız?
Evet.
Neler aldın sen?
Ben bunları aldım.
Tamam.
Salıncaklarını.
Sen? O da çok güzel. Şimdi denizde görüşürüz, değil mi?
Evet. Denizde gibi.
Gel bu kremini de sür yüzüne.
Aa anne. Denizde anne ben süremem şu an. Anne sürmüyorum.
Tamam, onları bir poşete bırakalım.
Bence sürmeyelim anne.
Ama yüzümüz yanar.
Denizde evet, tamam anne, o zaman sürelim.
Tamam.
Ama bak gözümüzü ağzımızı sürme, tamam.
Tamam, dikkatli oluruz, tamam. Saruhan, hadi alın oyuncaklarınızı da. Çok güzel değil mi? Hayır hayır, bak Saruhan. Kapat onu, bak getir göstereyim ben sana onu. Bunu önce kapatıyorsun. Kapat önce, ben tek elimle yapamıyorum. Bak kapat önce, bir kapat. Suya batır, sudan çekiyorsun. Ha, çek çek. Tamam, şimdi itekle bakalım, sık. Anladın mı? <laughs> Hadi annem sen de yap. Güzel mi? Beğendiniz mi? Birazdan da denize gireriz, değil mi?